Merhabalar arkadaşlar, sorumuza baktığımız zaman bir antifriz karışımında iki yüz mililitre glikol ve üç yüz mililitre su vardır. Bu karışımın hacimce glikol yüzdesi nedir demiş. Yapacağımız işlem çok basit. Hacimce yüzdeyi bulmak için çözünen maddenin hacmi bölü çözeltinin hacmi diyoruz. Çarpı yüz. Aslında kütlece yüzdeye benziyor. Çözünen maddemiz e, glikol iki yüz mililitre bölü toplam e, karışımımız beş yüz mililitre çarpı yüz diyoruz. Burada sadeleştirme işlemimizi yaptığımızda hacimce yüzdeyi yüzde kırk olarak buluruz. Doğru cevap A seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki etil alkol su karışımlarından hangisinde hacimce alkol yüzdesi en fazladır? Hacimce yüzdeyi bulmak için çözünen maddenin hacmini çözeltinin hacmine bölüyoruz arkadaşlar. Çarpı yüz diyoruz. Bakalım çözünen maddemiz yirmi mililitre, çözeltinin toplamı yüz mililitre çarpı yüz dediğimizde hacimce yüzde yirmi olduğunu görebiliriz. B şıkkına baktığımızda çözünen madde yüz yirmi mililitre, toplam hacim üç yüz mililitre çarpı yüz dediğimizde hacimce yüzdenin arkadaşlar kırk olduğunu görebiliriz. C seçeneğinde on bölü kırktan hacimce yüzdeyi yüzde yirmi beş olarak bulabiliriz. Devam edelim. D seçeneğine baktığımızda iki yüz bölü sekiz yüzden hacimce yüzdeyi yine yirmi beş olarak buluruz. E seçeneğine baktığımızda kırk bölü iki yüzden hacimce yüzdeyi yüzde yirmi olarak buluruz. Baktığımızda B seçeneği yüzde kırk en büyük olacaktır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Çok seyreltik bir çözeltinin derişimini belirtmek için P P M veya P P B kavramları kullanılır. Buna göre yukarıdaki bağıntılardan hangileri doğrudur? P P M çözeltinin milyonda bir çözünen miktarını ifade eder arkadaşlar. Bir P P M dediğimiz zaman bir miligram bölü bir kilogram çözelti deriz. Buradaki anlam şudur. bir kilogram çözeltideki bir miligram madde çözünmüşse bu bir P P M'dir. bir P P B dediğimiz zaman da bu milyarda bir çözünen kısmı ifade eder. Yani bir mikrogram bölü bir kilogram çözelti. bir kilogram çözeltideki bir mi-, e, mikrogram madde çözünmüşse bu bir P P B'dir. Baktığımızda bir P P M demiş, miligram çözünen bölü kilogram çözelti doğrudur. bir P P B dediği zaman mikrogram çözünen kilogram çözelti doğrudur. Üçüncü öncülümüzde bir P P M demiş, gram çözünen gram çözelti vermiş. Bakın bir kilogram arkadaşlar bir milyon yani on üzeri altı gram olacaktır. Dolayısıyla burada gram verildiği için on üzeri altı ile çarpmıştır. Üçüncü öncülümüzde doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç yani E seçeneği olmalıdır. Şekildeki kaplarda bulunan eşit sıcaklıklardaki çözeltiler ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır demiş. Birinci öncülümüzde her iki çözeltideki çözünen sodyum klorür kütleleri eşittir demiş. Birinci kaba baktığımızda dört yüz gramlık bir çözelti ve kütlece yüzde yirmi beşlik. O zaman çözünen tuz miktarını bulabilirim. dört çarpı yirmi beşten yüz gram tuz vardır. Yani sodyum klorür. İkinci kaba baktığımızda beş yüz gramlık bir çözelti kütlece yüzde yirmilik olduğuna göre yine buradan yüz gram tuz olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur.
İkinci kaptaki çözeltinin öz kütlesi daha büyüktür demiş. İkinci kap kütlece yüzde yirmilik, birinci kap kütlece yüzde yirmi beşlik. Derişimi daha fazla olan birinci kabın öz kütlesi daha büyük olacaktır. İkinci öncülümüz yanlıştır. Birinci kaptaki çözeltinin derişimi daha yüksektir. Kütlece yüzdesi daha fazla olduğu için derişimi de daha yüksek olacaktır. Cevabımız ve yanlışı sorduğu için yalnız iki B seçeneği olmalıdır. Yukarıda verilen çözeltilerin eşit miktarlarının içerdikleri X miktarının karşılaştırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Birinci öncülümüze baktığımızda kütlece yüzde onluk X çözeltisi, ikinci öncülümüz on P P M'lik X çözeltisi, üçüncü öncülümüzde yüz P P B'lik X çözeltisi. P P M milyonda bir, P P B ise milyarda bir çözünen demek. O zaman hepsini bir kilogram alalım arkadaşlar. Bütün çözeltilerimiz bir kilogram olsun. Kütlece yüzde onluk olduğuna göre bunun yüz gramı X maddesi olacaktır. İkinci öncülümüze baktığımızda on P P M demiş. O zaman arkadaşlar burada on miligram X maddesi olacaktır. yüz P P B dediğine göre de burada yüz mikrogram X maddesi olacaktır. Hepsini grama çevirelim, işlem kolaylığı olsun. Zaten e, birinci öncül gramdı. İkinci öncül miligramı grama çevirmek için bine bölmemiz gerekiyor. bine böldüğümüzde on üzeri eksi iki e, gram olacaktır. Mikrogramı grama çevirmek için on üzeri altıya bölmemiz lazım. O zaman burası da on üzeri eksi dört gram olacaktır. Kıyasladığımızda yüz gram en büyük, on üzeri eksi dört gram en küçük olmalı. Yani sıralamamız bir büyüktür, iki, o da büyüktür, üç şeklinde olmalıdır. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Hacimce yüzde otuz alkol içeren sulu çözeltide iki yüz seksen mililitre su bulunmaktadır. Buna göre çözeltinin kütlesi kaç gramdır? Öncelikle hacimce yüzdeyi bildiğimize göre arkadaşlar alkolün hacmini bulabiliriz. V alkol bölü V çözelti diyoruz. Çarpı yüz. Hacimce yüzde otuz olduğuna göre otuz eşittir diyorum. Alkolün hacmini bilmiyorum. Alkol. Toplam hacim alkolün hacmi artı suyun hacmi yani iki yüz seksen olacaktır. Çarpı yüz diyorum. Sadeleştirme işlemimizi yapalım. Buradaki sıfırla buradaki sıfır gitti. üç çarpı V alkol artı üç ile iki yüz sekseni çarptığımda sekiz yüz kırk olacaktır. Eşittir on çarpı V alkol diyorum. üç V alkolü diğer tarafa attığımda sekiz yüz kırk eşittir yedi V alkol diyorum. Her iki tarafı yediye böldüğümde arkadaşlar alkolün hacmini evet şöyle yüz yirmi olarak buluruz. Peki alkolün öz kütlesi nedir? sıfır virgül sekiz. D eşittir M bölü V'den alkolün kütlesini bulabilirim. sıfır virgül sekiz eşittir. Hacmi yüz yirmi mililitreydi. Buradan kütlesini bulacağım. yüz yirmi ile sıfır virgül sekizi çarptığımda buradan sıfırı sildim. Buradan bir virgül kaydırdım. sekiz kere on iki doksan altı gram olacaktır. E, suyun da arkadaşlar iki yüz seksen mililitresi öz kütlesi bir olduğu için iki yüz seksen gram olacaktır. iki yüz seksen ile doksan altıyı topladığımda üç yüz yetmiş altı gram bu karışımın kütlesi olur. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır.
Yukarıda çözelti kütlesi ve çözünen kütlesi belirtilen çözeltilerden hangilerinin derişimi bir P P M'dir? bir P P M olabilmesi için bir miligramın bir kilogram çözeltide bulunması gerekir. Birinci öncülümüze baktığımızda iki yüz gram çözelti. iki yüz gram çözeltiyi kilograma çevirdiğimizde sıfır virgül iki kilogram yapacaktır. Çözünen maddede miligram cinsinden vermiştir sıfır virgül iki. Yani sıfır virgül ikiyi sıfır virgül ikiye bölerseniz bir P P M yapacaktır. Birinci öncül doğru. İkinci öncülümüze baktığımızda on üzeri dört gram. on üzeri dört gramı bine böldüğümüzde arkadaşlar on kilogram yapacaktır. Çözünen madde ise on miligramdır. O zaman onu ona böldüğümüzde yine bir P P M yapacaktır. İkinci öncülümüze doğrudur. Üçüncü öncülümüze baktığımızda elli, e, elli gram çözelti demiş. Kilograma çevirmek için bine bölüyoruz. bine böldüğümüzde de arkadaşlar burası beş çarpı on üzeri eksi iki yapacaktır. Çözünen maddeye baktığımızda yine beş çarpı on üzeri eksi iki miligramdır. beş çarpı on üzeri eksi miligramı beş çarpı on üzeri eksi kilograma böldüğünüzde yine bir P P M'i verecektir. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, üç yani E seçeneği olmalıdır. X ve Y sıvılarından oluşan bir çözeltinin hacimce yüzde ellisi X'tir. Bu çözeltide kütlece Y'nin oranını sormuş arkadaşlar. Başlangıçtaki çözeltinin yüz V mililitre olduğunu söyleyebiliriz. Ya da hocam V ile uğraşmayalım, direkt yüz mililitre diyebilir miyiz? Diyebiliriz arkadaşlar. Hiçbir şey fark etmez. yüzde ellisi X ise bunun o zaman elli mililitresi X, elli mililitresi Y olacaktır diyoruz. X'in ve Y'nin öz kütlelerini vermiş. D X eşittir bir virgül iki, D Y eşittir sıfır virgül sekiz. O zaman ben bunların X ve Y'nin kütlesini bulabilirim. İlk olarak X için bakalım. X'in öz kütlesi bir virgül iki. M bölü V'ye bakmamız lazım. M'i bilmiyorum. M X diyelim. Ee, X'in hacmimiz elli. elli ile bir virgül ikiyi çarptığımda arkadaşlar altmış cevabını bulurum. Demek ki X'in kütlesi altmış gramdır. Aynı işlemi Y için de yapalım. sıfır virgül sekiz eşittir M Y bölü elli diyorum. elli ile sıfır virgül sekizi çarptığımda kırk cevabını bulurum. Gördüğünüz gibi toplam karışım yüz gram oldu. O zaman Y'nin kütlece yüzdesini bulmak istiyorsam kütlece yüzde Y eşittir. Y'nin miktarı kırk gram. Toplam karışım yüz gram çarpı yüz diyorum. Burada yüzler sadeleştiğinde sonucu kırk olarak bulurum. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Suyun sertlik derecesi su içerisinde çözünmüş olan kalsiyum ve magnezyum iyon derişimleriyle orantılıdır. Buna göre yukarıdaki su örneklerinin sertlik derecelerinin karşılaştırılması hangisine doğru verilmiştir? Karşılaştırmayı yapabilmek için arkadaşlar karışımların eşit miktarda olması bizim için her zaman avantajlı olacaktır. Birinci öncülümüzde iki yüz gramında sıfır virgül dört miligram kalsiyum iyonu bulunan su demiş. İkinci öncülümüzde kilogramında sekiz miligram kalsiyum iyonu içeren su. Üçüncü öncülümüzde kütlece yüzde sıfır virgül sıfır bir kalsiyum iyonu içeren su. O zaman arkadaşlar ben bunların hepsini bir kilogram yani bin gram yaparsam işim kolaylaşır. iki yüz gramında birinci öncül için diyorum sıfır virgül dört miligram kalsiyum iyonu varsa bin gramında yani bir kilosunda ne kadar kalsiyum iyonu var? İçler dışlar çarpımı yaptığımda dikkat edin. bin iki yüzün beş katı olduğuna göre soru işareti de sıfır virgül dördün beş katı yani iki miligram olacaktır. İkinci öncülümüze baktığımızda kilogramında sekiz miligram zaten bize söylemiş. Üçüncü öncülümüzde kütlece yüzde sıfır virgül sıfır bir kalsiyum iyonu içeren. E, bin gram olduğunda bin ile ne yapacağız arkadaşlar? sıfır virgül sıfır biri çarpacağız. Buradan on miligram olarak gelecektir. Üçüncü öncülümüzde on miligramdır. Baktığımızda üçüncü öncülün en fazla, birinci öncülün en az olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla buradan işlem yaptığımızda üç büyüktür iki, o da büyüktür bir seçeneği olması lazım suyun sertlik derecesi. Dolayısıyla C seçeneği doğru cevap olacaktır. Glikoz ve su kullanılarak A ve B çözeltileri hazırlanıyor. Bu çözeltilerle ilgili bilgileri veriliyor. Buna göre B çözeltisinin kütlece yüzde derişimi nedir? A çözeltisine baktığımızda kırk gram glikoz ve sıfır virgül on altı kilogram suyun karıştırılmasıyla oluşuyor. O zaman A çözeltisinde ikisini de grama çevirecek olursam sıfır virgül on altı kilogram suyu grama çevirmek için bin ile çarpmam gerekir arkadaşlar. bin ile çarptığımda yüz altmış gram su olacaktır. E burada kırk gramda ne vardı? Glikoz vardı. E çözelti dediğimiz zaman çözelti çözücü artı çözünendir. Burada çözeltimiz iki yüz gram, çözücümüz yüz altmış gram, çözünen maddemiz kırk gram olacaktır. Evet. B'de A çözeltisinden alınan elli gramlık örnek üzerine su eklenerek bir kilogramlık çözelti elde ediliyor. Şimdi B'de yeni bir çözelti elde edeceğiz. Ancak ne diyor arkadaşlar? A'dan elli gram al. Şimdi çözeltimiz iki yüz gramsa elli gramını alırsam bir bölü dördünü almış olurum. O zaman bu maddelerin de bir bölü dördünü almam gerekir. O zaman yüz altmışın dörtte biri kırk gram su alacağım. kırk gramın dörtte biri on gram da glikoz alacağım. Getiriyorum B'ye yazıyorum. kırk gram su artı on gram glikoz. Üzerine diyor su eklenerek bir kilogramlık çözelti elde ediliyor. Zaten bende elli gram vardı. Demek ki dokuz yüz elli gram daha su ilave etmişim ve yeni karışımımda dokuz yüz doksan gram su on gram glikoz olmuş. O zaman kütlece yüzdesini bulabilirim. Çözünen madde on gram. Toplam karışım bir kilo yani bin gram olacaktır. Çarpı yüz diyorum. Burada sadeleştirme işlemimizi yaptığımızda kütlece yüzdesini bir olarak buluruz. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. Yukarıda belirtilen yüz gram kalsiyum bromür sulu çözeltisinde iki yüz miligram kalsiyum iyonu bulunmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Birinci öncülümüzde kalsiyum bromür derişiminin kütlece yüzde birlik olduğunu söylemiş. Kalsiyum bromür burada baktığımızda kalsiyum iyonu ve bromür iyonu şeklinde çözülecektir. Kalsiyum iyonunun burada miktarı bellidir. iki yüz miligram. Grama çevirmek için bine bölüyorum ve sıfır virgül iki gram olarak buluyorum arkadaşlar kalsiyum iyonunu. E, kalsiyum iyonunun atom kütlesi belli olduğuna göre mol sayısını bulabilirim. Mol sayısı eşittir M bölü M A'dan.
Burada kalsiyumun mol sayısı arkadaşlar, e, kütlesi sıfır virgül iki gram, mol kütlesi kırk gram. Burada işlemimizi yaptığımızda beş çarpı on üzeri eksi üç mol olarak buluruz. Kalsiyum beş çarpı on üzeri eksi üç mol ise benim ihtiyacım olan kalsiyum bromür. Katsayıları aynı olduğuna göre bunun da beş çarpı on üzeri eksi üç mol olduğunu söyleyebilirim. Bana kütlesi lazım. Bakıyorum kalsiyum bromürün mol kütlesini bulabilirim. Kalsiyum kırk, brom iki kere seksenden yüz altmış, topladığımda iki yüz gram olacaktır. O zaman mol sayısı eşittir M bölü M A'dan mol sayısıyla kütleyi, e, M A'sını çarptığımda kütleyi bulabilirim. O zaman bakıyorum arkadaşlar, mol sayısı beş çarpı on üzeri eksi üç. Mol kütlesi iki yüz. Çarptığımda bir gram olarak bulurum. Şimdi bir gram buldum kalsiyum bromürü. O zaman kütlece yüzdesini bulabilirim. Kütlece yüzde diyorum eşittir. Çözünen madde bir gram. Karışım toplamda yüz gram çarpı yüzden kütlece yüzde bir olduğunu bulabiliyorum. Dolayısıyla birinci öncül doğru. kırk miligram bromür iyonu vardır diyor. Bu ifade yanlıştır. Çünkü burada bromür iyonu arkadaşlar e, mol sayısı on üzeri eksi iki moldür. Yani katsayısı iki olduğu için iki ile çarptım. Ha buna da gerek yok. Kalsiyum bromürün bir gram olduğunu biliyorum. iki yüz miligram yani sıfır virgül iki gramı kalsiyum iyonuysa geriye kalan sıfır virgül sekiz gramı da bromür iyonu olmalıdır. E, miligram cinsinden istediği için bin ile çarpıyorum. O da sekiz yüz miligram yapacaktır. Burada ise kırk miligram demiş. Bromür iyonu yanlıştır. Hocam bunu başka nasıl yapabiliriz sekiz yüzü? Mol sayısıyla mol kütlesini çarparak mol kütlesi seksen. seksen çarpı on üzeri eksi ikiden yine arkadaşlar sıfır virgül sekiz gram olarak buluruz. O da sekiz yüz miligram yapacaktır. Üçüncü öncülümüze baktığımızda bir gram kalsiyum bromür çözünmüştür demiş. Evet, bir gram kalsiyum bromür çözünmüştür. Üçüncü öncülümüzde doğrudur. Bizden doğrular istemiş bir ve üç yani D seçeneği olmalıdır diyoruz. Bir X katısının yirmi beş derecede etil alkoldeki çözünürlüğü yirmi gram X bölü yüz milim etil alkoldür. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülümüzde doygun çözeltinin hacimce yüzde derişimi hesaplanabilir demiş. Hesaplanamaz çünkü burada X katı haldedir. Hacimce yüzde derişimi hesaplayabilmek için ikisinin de sıvı halde olması gerekir. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış. Doygun çözeltinin kütlece yüzde derişimi yirmidir demiş. Doygun çözelti olabilmesi için yüz mililitre etil alkolde yirmi gram X çözünmesi lazım. O zaman arkadaşlar kütlece yüzdesini bulmak için burada etil alkolün kütlesini bulmam lazım. Etil alkolün öz kütlesi belli. sıfır virgül sekiz. O zaman D eşittir M bölü V'den ben burada yüz mililitre etil alkolün kaç gram olduğunu bulabilirim. V yerine yüz yazdığımda yüzde sıfır virgül sekizin çarpımı bana etil alkolün kütlesini verecektir. Yani seksen gramdır. seksen gram etil alkolde yirmi gram X vardır. O zaman kütlece yüzdesini bulabilirim. Kütlece yüzde eşittir. Çözünen madde yirmi gram. Toplam yüz gram çarpı yüz diyorum. Buradan yüzde yirmi olduğunu görebiliyoruz. İkinci öncülümüz doğrudur. yirmi beş derecede yüz altmış gram etil alkolde en fazla kırk gram X çözünebilir. E seksen gramda yirmi çözünüyorsa iki katı yüz altmış gramda da kırk gram X çözünebilir. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız doğruları istediği için iki ve üç yani D seçeneği olacaktır.